Sarmam da pişmiş. Oğlum üstündeki ağırlık taşı da almış. Soğusun arkadaşlar. Ondan sonra bu atılacak dondurma kabına koyacağım. Yolda da bitirdikten sonra en azından bu yük çöpe gitmiş olur. Önceden ısıtılmış fırına 180 derecede alt üst ayarda fırına veriyoruz. Yarım saat oluyor arkadaşlar. Tam yarım saat içinde hamurumuz pişiyor. Yani poğaçamız pişiyor. Malzemesi de 250 mililitre su bardağı ile bir su bardağı süt, ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yaş maya, tuz, bir tatlı kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı şeker. Daha bir şey unuttum mu? Evet, bir de 500 gram yani yarım kilo un. Dediğim gibi yarım saatte pişiyor. 180 derecede alt üst ayarda. Hadi güzellikler, güzel pişin. Afiyetle tüketelim. Günaydın. Selamlar. Sıla yolu hazırlığı videosu da olsa, bugün yola da çıkacak olsak, sabahın erken saatlerinden hepimize günaydın ya da günün hangi saatinde izliyorsan tünaydın, merhaba, iyi akşamlar, iyi geceler. Videomuza devam. Şu anda yine yağmur başladı. <laughs> Bir yağmur, bir açıyorum, bir kapatıyorum. Bir güneş açıyor. Ayaklarım iyice ıslandı. Sırtım keza. Yürüyüşe devam. Sıla yoluna araba hazır arkadaşlar. Yükümüz böyle. <laughs> Dün akşamdan az koyduk valizleri arabaya. Çünkü çocukların ayağının altında, daha doğrusu benim yetişkinler ayağının altında hiçbir şey olmayacak. Şu ketenden olan havluları ne diyeyim, üzerimize almak için aldık. Onlar bayağı battal boy. Hem de plajda oturmak için aldık onları. Koltuklar belki böyle perişan gözükebilir, evet. Ama havlu serdim penyeden.
Bir de altına şöyle koruyucu serdim. Çünkü bazen arabada kazalar oluyor. <laughs> Koltuklardan bu sefer de bazen leke çıkmıyor olabiliyor. Şunları da giderken boyunlarımızı alıyoruz. Boyun yastığı. Mahmut'la kendi yastığımı kenara sıkıştırdım. Aynı şekilde önde öyle havlularla. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Çünkü burası yeterli gelmiyor. Yani yolculukta gösteririm ne demek istediğimizi. Öyle yani. Arabamız çok şükür hazırlandı. Şimdi içeriye geçeyim. Diğer hazırlıklara devam. Canım kızım Yeşim'ime de poğaçaları yağlı kağıt, yani ekmek kağıdına koyduk. Sıcağıyla öyle götürdü arkadaşlar. Şöyle alışverişten geldim. Güzelce ne bunları yıkayacağım şimdi. Ondan sonra soğutucu çantaya koyacağım, yerleştireceğim. Ağzını açık buzdolabına, serin yere koyacağım. Bir de ekmeğimizi de aldık. Kara buğday ekmeği. Şöyle yola. Ne aldık? Çocuklar bunu çok seviyor. Hindistan cevizi kesilmiş. Ondan sonra şöyle kapya biberi miniğinden. Ananas. Bunları böyle kabında götüreceğim. Aynı bu şekilde bunu güzelce yıkayacağım. Ondan sonra bunun içine koyacağım yine. Şöyle minik havuç aldık. 2 torba aldım. Şöyle karışık kesilmiş, doğranmış meyve. Normalinde iyi değil aslında arkadaşlar. <laughs> Böyle kesilmiş, doğranmış sebze meyve almak. Keza böyle salata da almak aslında iyi değil. Bıçak vurmuş deyin. Bakteri üretiyormuş. Ama yol esnasında aslında yola giderken hiç almamak lazım ama aldım işte, hadi göz yumalım. Şeftali aldım. Şöyle çiftlik salatalığı aldım. Halo. Şöyle suyla, çayla içmek için limon aldım. Burada da şöyle küçük kapya biber renkli olanlarından. Daha şu buzdolabından bunu yanımda götüreceğim. Yanımda götüreceğiz yani. Şimdi bunları yenen yenilecek bugün evde. Gerisini çantamıza, yani yanımıza alacağız. Erenciğim, ben yürüyüşten gelince altına söndürmüştüm. Üzerine açmıştı. Eren'e de üzerine aç bir saat sonra dedim. Üzeri kararmasın. Sıcağının üzerine açınca kararıyor. Halbuki az az buçuk da bir kararma var ama olsun. Tadı önemli. Ondan sonra bunlar da soğumuş. Çünkü şundan üzerini örtmüştük. Sinek falan gelmesin diye. Olağan iş olabilir yani. Şuna da koyacağım.
Hadi hazırlığıma devam. Hazırlığımı devam göstereyim. Meyvemi, zebzemi güzelce karbonatla, sirkeyle yıkadım arkadaşlar. Süzgece de koydum. Güzelce süzülsünler, suyu depsin. Aynı domates de süzgecin içinde. Şu domatesin kartonunu güzelce sirkeyle yıkadım. Duruladım. Domatesi çünkü bununla götüreceğim. Ezilmesin diye. Çok narin biliyorsunuz, hemen eziliyor. Ondan sonra sarmamı da dediğim gibi dondurma kabına koydum. Aynı zamanda da bir şeyler atıştırıyorum. <laughs> Meyveyi, zebzeyi de şu filelere koyacağım arkadaşlar. Çok iyi oluyor ondan. Ondan sonra araba keteline geçeyim. Şu girişine, çakmak girişine koyuyorsunuz. Buna rağmen yine bunu su kaynatıp tedarikli olmak için termosumu da götürüyorum. Büyük boy termosum o 1,5 litre. İlk önce bunu harcıyoruz. Kaynadıkça üzerine koyuyorum. Ondan sonra şu Nadellerden aldık. Bunları gördüğünüz kadar. Birer tane falan. Hazırdan 2 dakikalık çorba, domates çorbası gibi bir şeyler istediler. Ondan aldık. Yani hazır ben tavsiye etmiyorum ama işte yolculukta oluyor. Ondan sonra şöyle kaşık, kahve karıştırmak için, çayı karıştırmak için. Kahve demişken kahvemiz biraz fazla gidişe gelişe yetsin. Ondan sonra ekmek niyetine şöyle Knäckebrot aldık. Çayı gösterdim. Şöyle bir Knäckebrot daha. Hem atıştırmalık yani böyle cips niyetine, çubuk niyetine, kraker yerine öyle. Bunların arası da dolgulu krema, krema değil, Frischkäse. Ya Frischkäse'nin adı neydi Türkçe? Unuttum ya. Siz yazın. Neyse. Ondan sonra mutfak peçetesinin arasına bıçağımı sardım. Bir tane yedek torba koydum. Hatta birkaç tane yedek torba koydum. Lazım oluyor bazen. Bir şey patlar falan filan işte. Çöp torbası da arabada. O hazır bile. Kesinlikle çöp torbasız Almanya'da bile bir yere gitsem çıkmam. Bizim çocuklar bazen salatalığı tuzla yemek istiyorlar. Yanıma küçük boy tuz da aldım. Ondan sonrasına bu çantanın içine geçelim. Burada gördüklerinizin hepsi bu çantanın içine girecek. Ondan sonra buraya kahve bardağı aldım. Böyle ağzı kapaklı to go Becher. Ondan sonra şurada da var. Bayağı bol <laughs> bardağımız. Şöyle sosis aldım. Üzerine kaynar su ekleyip 5 dakika içinde yenilirse yenilir. Yenmezse eve gider. Ondan sonra şöyle kornişon turşusu aldık yanımıza. Dolgulu kırmızı kapya biberli yeşil zeytin aldık. Çekirdeksiz. Ondan sonra çatal.
Bıçak. Bir de kaşık var yanımızda. Bir de su. Ayak altında hemen olsun. Bu çantayı çünkü önüme koyacağım. Hemen kettle'e su ilave edebilmek için bunları soğutucuya koymadım arkadaşlar. Böyle ayağımın altında olsun. Evet. Ondan sonra evet. Meyvemi sebzemi de bu soğutucu çantaya koyacağım. Şu yarım limonu da aldım. Suyumuza çayımıza koruz deyin. Burada da bir file var. Ondan sonrasına sularımız da burada. Bunu da bagaja konacak. İhtiyacımız olduğu kadar yanımıza alacağız. Evet. Ondan sonra bir saate zaten buzluğu çekerim. Ondan sonra kurularım buzluğumu da. Diğer aparatlarımı da korum. Önünü de peçetesine korum ki buzluk olur ya, çil falan atabilir. Biz yokken hem hava almış olur. Sebzelerin, meyvelerin iyicene suyu süzüldü arkadaşlar. Tekrardan yine de kuruladım. Ondan sonra bu çantayı olduğu gibi buzdolabına koyacağım. Serin olsun. Biz gidene kadar yine de giderken de buzluktan şu suyu çıkarıp buzdolabı görevini <laughs> görsün deyin. Serin kalsın ve kötü olmasın yolda deyin. Şişeyi de koyacağım. Bil. Sıla yolunun en önemli, detaylı ve yanınızda bulundurmanız gereken olaylar nedir? Pasaportlar. En azından 3 ay geçerli olması lazım ülkeye giriyorsanız. Eğer pasaportunuz yoksa Alman kimlik kartınız varsa onunla da giriş yapabiliyorsunuz. Ondan sonra arabanızın sigorta kağıdı, yeşil kart.
Yeşil kart.
Yeşil kart. Bu hani kart,
Sosyal sigorta anlaşmalı.
Sosyal sigorta anlaşmalı Türkiye içinde geçerli, diğer ülkeler için de geçerli.
Türkiye için geçiyor.
Gerçi Avrupa Birliği olunca kendi Krankenkasse kartınızla Türkiye'de değil de diyelim Yunanistan'da doktora gidebiliyorsunuz. Ondan sonra Vignet.
Vignet.
Nerenin Vignetiydi Mahmut Bey bunlar?
Bunlar Avusturya var.
Avusturya, Slovenya var.
Slovenya var. Bir de Bulgaristan var.
Bir de Bulgaristan'ın. Ondan sonra diğer hangi ülkelerin vignetlerini alamıyoruz?
Hırvatların biz Hırvat'tan gittiğimiz için Hırvatların gişeleri ödüyoruz. Bir de Sırplarda gişeleri ödüyoruz. Yani Sırplarda şey var, cihaz var. ENP cihazı diyorlar.
Heh.
Otomatik geçme cihazı diyorlar. Onu da gümrükten niyetim var.
Niyetin var mı onu almaya?
İlk defa bir var.
Tamam.
Bakalım. Bir Sırbistan'a sağ selim varalım. Orada girince sağ kişilerde satıldığını duydum ya da gördüm internette.
Tamam. İnternette gördük, evet. Bir de Türk kimliğiniz varsa arkadaşlar, bunun adı neydi?
Oturum. Aufenthaltstitel, oturum.
Aufenthaltstitel. Şimdi adres yazdığı için göstermek istemiyorum. Kesinlikle o kartı yanınızda bulundurun. Aufenthaltstitel. Oturum kartınız. Slovenya'da bir de mecburi Şu Almanya'nın
Hırvatlarda falan mesela Sırplarda da geçerli.
ADAC. Hı.
Sırplarda hani mesela Avrupa Birliği olmadığı için
Biz böyle mıknatıslı aldık, yapışkanlı almadık arkadaşlar. Çek al, her sene kullan. Daha ondan sonra askerlik tezkere kağıdı, yani askerliğine tehris kağıdı gerekiyor.
tehriz.
Gerekmiyor da
Bulunsanız iyi olur çünkü bir kere babamın başına öyle geldi. Aynı isim benzerliği, aynı isim ve soyadı olduğu için az daha babam asker kaçağı olduydu. <laughs> Sırf
asker kaçağı olarak mı gözüktüydü baban?
isim benzerliğinde.
Tamam. Ondan sonra bizim oğlan da bu sene 18'ine girdi. Biz konsolosluğa gittik o sebeple. 19 yaşından itibaren askerlik uzatılıyormuş. Biz 18'den itibaren zannettik. Yani bilginize. 19 olacağı seneden itibaren askerlik, eğer askerliğe gitmeyecek olursa uzatmanız gerekiyor. Doğru mu dedim? Askere gitmezse, giderse uzatmanıza gerek yok. Ama gitmezse uzatıyorsunuz. Ondan sonra eğer Vignet, Hırvatistan'da mı Vignetimiz yok? Evet, Hırvatistan'da Vignetimiz yok. Ondan sonra böyle bozuk para bulundurun. Tuvalet parası olur. Tam tamına yani euro almayan yerde, kendi paraları olduğu yerde size kendi paralarını veriyorlar. O da o zaman nerede harcayacağını insan bilemiyor. Biz o yüzden 5 euro, 10 euro, 20 euro böyle birer ikişer euro. 50 sent, 10 sent ve 20 sent. Çünkü bazen küsuratlı rakamlar istiyorlar. Otoban parası falan. Daha bir şeyimiz var mı gösterecek, anlatacak?
Ya önemli bir de yanımızda parayı almayı unutmayın.
Ha evet, tabii ki. Harçlığınızı almaya. <laughs> Doğru dedin, evet. Herkes onu kendisi ayarlar zaten.
<laughs>
Kredi kartı, benzininizi ödemek istiyorsanız kredi kartı bulundurun. Varsa tabii ki. Nakit para. Artık genellikle banka kartlarını zaten şeye ayarladılar. Bütün dünyada geçiyor artık banka kartları. Daha önemli bir detay unutmayalım.
Önemli olan işte banka tabii ödeme yaptı mı benzinlikte tabii ki banka kartıyla ödeme yaptı mı daha iyi olur. Çünkü kuru kuruşunu alıyorlar yani sahtekarlık olmuyor.
Kuruş kuruşunu alıyorlar değil mi? Sahtekarlık olmuyor. Evet.
Tabii isteyen nasıl herkes bilir zaten, herkes Sıla yolu yaptığı için çoğu gittiği için herkesin de zaten bildiği şey bilgiler bunlar aslında.
Çoğu kişi. Evet.
Biz yine de şey olsun diye hatırlatma yapıyoruz öyle.
Evet. Bizim evet. Evet. Daha bir şeyimiz var mı anlatacak, söyleyecek? Herkesin aynı söylediği şeyleri biz de tekrarladık. Ama olsun. Bazen insan birisinde kaçırıyor.
Ya bazen
İlk defasında Sıla yoluna gidecek olursa.
şöyle oluyor, bazen çocukluğumuzdan beri biz Sıla yolu yapıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz çocukluğumuzdan beri.
Evet.
Tabii bazen böyle internetten böyle bazı arkadaşlar yine Sıla yolu diye videolarını koyuyor. Bazen böyle biz bakıyoruz, bazen böyle bir güzel fikirler olduğu için yani hoşumuza diye alıyoruz.
Biz bakıyoruz, bizim çok hoşumuza gidiyor. Evet, alıyoruz. Hı hı.
Biz de hoşumuza gidiyor yani.
Biz de devam yapıyoruz. Evet. Hı hı.
Mesela bize şöyle yaptı bu sene bizde. Her şeyi ayırdık. Rengi rengi şöyle farklı renkler aldık.
Şunda mesela mavi vignete hemen hazır bulunsun diye böyle böyle hemen neye ne olduğu diye ayırdı kart küreklerini buraya koydum.
Evet.
Mesela burada sigorta belgesi var. Arabanın sigortası böyle.
Adres gözükmesin.
Herkes böyle işte.
Hı. Bir de arkadaşlar çantanıza çok önem verin. Biz şey çantası aldık. Hem pasaport çantasına benzemiyor bir. İkincisi de hırsız diyelim çantanızı hani böyle kalabalık yerlerde böyle kesip alıp götürüyorlar ya. Bu çanta misal korunaklı çanta. Gerçi hırsıza kilit olmaz ama bu bıçakla da kesse, makasla da kesse kesilmeyen.
Kilit olmaz. Yani.
Yani Reisetasche. Diebstahlsichere Reisetasche adı.
Yani önemli olan boğazın, şimdi boğazına taktım mı çekince yani buradan sökülmemesi önemli ya da açılmaması önemli.
Türkçesini şimdi çeviremeyeceğim. <laughs>
Fermuarların böyle kapalı olması, çünkü bazen gizliye kalabalık yerde fermuar açıp da elinde sokanlar da var.
Evet, evet, evet.
Videoda gördüm ondan yani.
Evet.
Ne kadar tedbir alırsak o kadar iyi yani, öyle değil.
Tabii ki, tabii ki.
Ama hırsa yine adres <laughs> hırsa adres olmaz.
Tabii ki, evet. Kendinize mukayyet olun. Çoluğunuza, çocuğunuza, kendinize bir arkanıza, önünüze bir bakın arabaya binerken. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, eşinizi unutmadan, sağ salim, burnunuz kanamadan istediği yere ulaşın. Evet.
Herkese gidenlere iyi tatiller, iyi yolculuklar, kazasız belasız.
Bela okumayalım ya. Öyle deniliyor ama.
Yani kazasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin.
<laughs> Evet, evet.
Yani o anlamda söylüyorum.
Herkes mutlulukla tatilini yapsın. Çok da uzattık ya. 6,5 dakika oldu.
Uzattı, uzattı.
Hadi kapıda görüşürüz. Biz bizim gençlere bekliyoruz. Onlar aşağı insin. Ondan sonra. Bugün 1 Ağustos. Onu söyledim mi videonun başında bilmiyorum ama bugün 1 Ağustos.
Söylemedim.
1 Ağustos 2025. Şu anda akşam saat 8.30 ve biz hazırız. Mahmut Aga, en önemlisini unutma.
Tamam anladım. En önemlisi yok. En önemlisi unutma. En önemlisi burada.
Pasaport.
<laughs> En önemlisi burada.
<laughs> Oldu, hadi. Biraz sonra görüşürüz.
Gelince harçlık olur.
Kapımızı da kilitliyorsak ne demektir? Hazırız. Ve şu andan itibaren tatilimiz başlamıştır. İyi yolculuklar bize. Mutlulukla, huzurla geri dönelim sağlıkla. Hadi hayırlı yolculuklar. Şunu da söylemeden olmayacak arkadaşlar. Sakallığımı da anlatayım size. Müziğin sesini kısıyor mu Mahmut Bey? Arkamızda su dökenimiz yoktu. Arkadan su dökmeden olmaz tabii ki de. Ailem bindi arabaya. Ben de su dökenimiz varmış gibi çekiyorum tabii ki.
Gelenek olsun diye.
Su, evet, geleneğimizi yerine getirelim diye.
Ondan sonra su kovasını böyle şey yaparken arabaya geleceğini ya da yola da böyle savrulacağını suyu kendi şöyle tek anam yollar çok kalabalık, çok kalabalık. Su böyle bir havaya gitti. Ben ıslandım. Neyse, videoyu burada kapatıyorum ya da kapatıyoruz. Hemen Sıla videosunu açacağım. Yetiştirebilirsem bu akşam hemen yayınlarım. İnternetimin yettiği yere kadar. Görüşme dileğiyle. Bizimle kalın. <laughs> Bir şey diyor musun? Yollar çok kalabalık.
Çok kalabalık. Ben yola bakıyorum.
Hadi bay bay.